Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşağı aşı memlekete kız vermesinler. Aşağı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi Babamı Ben köyümü özledim Uçan da kuşlara malum olsun Ben annemi özledim Hem annemi hem babamı Ben köyümü özledim Babamın bir atı olsa Binse de gelse Annem atsa da gelse babamın bir atı olsa binse de gelse annemin yelkeni olsa açsa da gelse kardeşlerim yollarımı bilse de gelse kardeşlerim yollarımı bilse de gelse uçan da kuşlara malum olsun ben annemi özledim hem annemi hem babamı ben köyümü özledim uçan da kuşlara malum olsun ben annemi özledim hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.